Herkese merhabalar. Pratik yemek tariflerimden mercimekli pilav tarifi. Mart ayındayız. Havalar henüz ısınmamışken malum Ramazan'a da bir şey kalmadı. Bir mercimekli pilav yapalım ve şöyle afiyetle yiyelim. Soframız zenginleşsin. Vakit kaybetmeden tarife geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle 2,5 çay bardağı kadar mercimeği yıkadım. Kullandığım mercimek miktarının 2 katı kadar su kullanarak 15-20 dakika kadar haşlıyorum. Haşlamak için kaynar su kullandım fakat siz soğuk su kullanacaksanız bu süre biraz daha artabilir. Tadına bakıyorum. Hafif çiğ kalacak şekilde piştiyse suyunu süzüyorum fakat suyu atmıyorum. Daha sonra kullanmak üzere bir kapta bekletiyorum. Pilav tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. 2 orta boy soğanı yemeklik doğramıştım. Pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Bu arada özellikle altını çizmeliyim ki mercimeğin birçok faydası var. Kas yapısını güçlendiriyor, diyabete iyi geliyor, kolesterolü düşürüyor, kalp sağlığını destekliyor, sindirim sistemine destek oluyor, enerji veriyor ve besin değeri çok yüksek. Yani mercimeği sofralarınızdan eksik etmemelisiniz. Yine 2,5 çay bardağı kadar pilavlık pirinci önceden yıkamıştım. Tencereye alıyorum ve 2-3 dakika kadar kavuruyorum. Suyunu süzdüğüm yeşil mercimekleri de ilave edip 2-3 dakika kadar kavuruyorum. Öncelikle ayırdığım mercimeğin haşlama suyunu kullanacağım. Mercimek ve pirinci 2,5 çay bardağı kullandığım için toplamda 6 çay bardağı su ekliyorum. Tuzunu ayarlayıp tencerenin ağzını kapatıyorum ve önce kaynatıyorum. Sonra kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Ayrı bir tavaya 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı tereyağı erittim. Bir miktar sucuk doğramıştım. Tercihe göre pastırma da kullanabilirsiniz. 2-3 dakika kavurdum rengi çıkana kadar. Yüksek ateşte kızdırıp pilavın üzerine döküyorum ve güzelce karıştırıp harmanlıyorum.
Yemeklerinizin yanında farklı bir lezzet arıyorsanız özellikle çocuklarınız için müthiş besleyici, sağlıklı bu pilavı denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolu tariflerimi beğendiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz yepyeni ve çok pratik tariflerimizden haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.